Bir sonraki pozisyonumuzda Galatasaray'ın penaltı kazandığı an, Kostic'in penaltıya sebebiyet verdiği anı yine aynı kale arkasından izliyorsunuz. Burada şut ardından penaltı kararı çıkmıştı. Net gözüküyor değil mi buradan da?
Net %100 penaltı, evet. Tartışılmaz bile.
Dünkü maçtaki gibi. Nasıl Masuaku netse
Şurada bakın görüyorsunuz.
bu da net.
Yavaş yavaş ilerlediğimizde Kaan sert vuruyor.
El açık.
El açık. Devam edelim. Kostić de zaten farkında herhalde. Bakın dikkat ederseniz.
Bir şey söyleyeceğim. Eline çarpmasa da gol de olabilirmiş.
Evet.
Kaleci o köşeyi kapamamış yani.
Tabii sert. Evet iyi gidiyor. Bir de sert sert top.
Yani biz bazen aslında diyoruz ya hakem gördü mü görmedi mi diye, tabi bu yakın mesafe olduğu için çok net mesela gözüküyor.
Kaan değil mi bu?
Hiç tekrarını izlemeden bunun ilk gördüğümüzde anlayabiliyoruz.
Ya bazı pozisyonlar net oluyor ya.
Bazı pozisyonlar öyle.
Bazı mesela dünkü maçta da öyle Masuaku'nun. Yani bazı pozisyonlar şeyden dahi görünüyor. En yukarıda, tribünün en yukarısından bile gözüküyor. Bu da o pozisyonlardan.
Perde arkası görüntüler dedik. Tabii ki daha yakın pilot kamera dışında bakın Davinson'la Çağlar, Osimhen'le Skriniar kıran kırana ceza sahası içindeki mücadelede yine gözlerden kaçmıyor. Bu penaltı pozisyonuydu. Şimdi tabii ki tansiyonun yükseldiği anlardan birisi Osimhen'le Mert arasında tartışma çıkmıştı. Yine aynı şekilde Barış Seven'in görüntüsüyle birlikte ters kale arkasından, karşı kale arkasında aktüel kamera yoktu, o yüzden bu taraftan yapılan çekimi ekrana getiriyoruz. Bu Osimhen'le Mert arasında çıkan tartışmanın ardından yaşananlar. Osimhen maskesini çıkarıyor. Yine itirazlar var. Araya giren oyuncular var. Hakem olayı takip ediyor. Osimhen sakinleştirilmeye çalışıyor.
Ve Osimhen de böyle bir karakter değil yani, böyle direkt köpürecek yani, gerçekten çok sevimli, insanlara karşı, kendi takım oyuncularına karşı, rakip takım oyuncularına karşı gerçekten saygılı bir isim. Orada çok farklı bir şekilde bir kelime söylendi ki bunun tepkisini dile getiriyor.
Burada
Çünkü ben Osimhen'in ilk defa bu şekilde deliye döndüğünü şahit oluyorum. Ki bence herkes de böyle.
Mert Hakan'la İrfan da geldi burada. Orada bir sarı kart çıktı İrfan Can'a.
Mert Hakan'ın ne işi var abi orada?
Şöyle, şimdi birazdan kale arkası görüntü de getireceğiz.
İşte Mert Hakan'ın ne işi var orada?
Ondan sonra bence değerlendirin. Çünkü ayırmaya gelenler de var. Ayırmaya gelenler de sanki bir şey yapmaya geliyormuş gibi gözlemleniyor bazen. Şimdi burada devam
Onlar
Ayırmaya gelenler onlar.
ediyor.
41'e geliyor, 41'e geliyorlar.
Ardından bakın kale arkasından cep telefonuyla yine ekibimizden, arkadaşlarımızdan tepki böyle karşılıklı.
41. maddeye geliyorlar.
Skriniar araya giriyor. Tutuyor arkadaşını da, Osimhen'i de tutmaya çalışıyor ama ikilinin tartışması devam ediyor. Ardından diğer oyuncular geliyor. İrfan arada, Barış Alper geldi, İrfan'ı tutuyor. Torreira orada, Osimhen Tadic'ten sıyrılmaya çalışıyor. İrfan Can Kahveci ile karşı karşıyalar.
Dellendi.
Bu kez onunla ikisi tartışıyor.
Mert geliyor, yeniden devam ediyor tartışma.
Ama orada pozisyonda Skriniar var değil mi? Yanlış adama gidiyor.
Ya Skriniar zaten maç boyunca sürekli dirsek attı.
Değil mi? Ay Mert'e gidiyor.
Skriniar'la
Osimhen'e sürekli dirsek attı.
Bunun çıkış anı, bu kale arkası görüntüyü bir daha alabilir miyiz? Bu telefonun başlangıç anı. Skriniar'la Osimhen bir kafa topu mücadelesine çıkıyor.
Evet.
Osimhen yere düşünce Mert numara yaptığı
Ama dirseği yiyor bak.
He.
Bak dirseği yedi
Mert'e
gerekçesiyle tepki
bak.
şey yapıyor.
gösteriyor. Bakın kalk kalk diyor.
Bak dirseği yedi Koray orada bak. Osimhen dirseği yedi Skriniar'dan. Maç boyunca yediği dirseklerden bir tanesi. O dirsek.
Mert bunu inandırıcı bulmuyor. Kalk kalk diyor. Osimhen de bu sinirle bu sefer.
Bence farklı bir şey söylüyor. Kalk dediğini düşünmüyorum. Kalka
Serhancığım,
Yani ben
bu şekilde sinirleneceğini düşünmüyorum.
gözünün yağını seveyim.
tabii arkası dönük olduğu için ne söylediğini bilemem. Sadece elindeki tepkisinden.
Serhan şimdi kılcal damarlara kadar iniyor. Dirseklere, faullere girersek Türkiye Ligi'nde top oynanmaz.
Çok var.
Top oynanmaz yani.
Hocam
Burada olay ne biliyor musun?
Osimhen
Mert
Zafer hocam sen dirsek yediğin zaman ne halde olursun?
ben de atıyordum abi dirsek.
Heh.
Karşılıklı atıyorduk biz. Bizim zamanımızda var yoktu.
burada çok bir şey
Bizim her tarafımız
Yok burada da
göremedik ki ya.
mosmor çıkıyorduk, evden giriyorduk.
varı yok. Belli değil yani hocam yani Türkiye'deki.
Şimdi
Ama Osimhen de zaman zaman yapıyor böyle
Kırıcı adamlara da girmek lazım hocam. Niye yani o
derbi maçlarının
şeyleri ya.
dirsekler futbolcunun hayatını mı alıyor?
gergin geçmesinden doğal bir şey olmaz.
Ya olur gayet bak normal ya, olacak bunlar gerginlik ya.
Burada mental olarak Fenerbahçeli oyuncuların daha iyi hazırlanması <clears throat> gerekir ki burada da görev Mourinho'ya düşer. Çünkü derbilerin her zaman gergin olduğu çok doğal, bilinen bir şey. Burada dua edelim. Sevgili orta hakem hata yapmasına rağmen çok çok fazla oyuncuların o sinirlerine dahil olmadı.
Ne hatası yaptı?
Eğer o da bu hata değil mi? Sen deminden beri söylüyorsun. Bu da hata.
Tamam.
Senin lehine bir şey söylüyorum.
Aha. Yok yok ben lehime değil, aleyh değil ki hocam, gördüğümüzü söyleyelim.
Yok ben şimdi Skriniar gibi birazdan Serhan'a ben de bir dirsekle geleceğim.
Yok şu an yok Zafer hocam.
<laughs> Yok aman hocam siz eksik. Siz eksik kalın.
<laughs> Ya fark etmez benim cüsse.
Aman hocam sakin ol.
<laughs> Onu
Hocam benim cüsse daha sağlam. Ben ayakta kalırım orada.
Olmaz baksana adam.
ayrı bir gün bir kafes dövüşü organize ederiz.
<laughs>
Adama baksana yıkılmaz hocam.
Bedava dövüşmeyin.
Yok sahaya ineriz ya.
Yıkılmaz baksana.
Sahaya ineriz hocam.
Ya Serhan'ım, Fenerbahçe'nin otobüsü kurşunlandı ya.
Sıkıntı yok.
Bunlar nedir abi, dirsektir mirsektir?
Hocam ona zaten tepkimizi verdik.
Hala faili yok. Faili meçhul hala.
Hocam şimdi ama buradan orayı almaya gerek yok. Ona zaten tepkimizi veriyoruz.
Abi ben de onu söylüyorum sana işte. Kılcal damarlara
Ama burayı koymak
Ya
kadar girme.
hocam dirsekle şimdi o ne var ya?
dirsek diyorsun da dirsek olur ya. Her maç oluyor be Serhan ya.
Onu ben zaten lanetliyorum. Öyle bir şey
Yani oluyor.
Var
Burada da
olmasını şey
Serhan'ım.
bir şey yok. Ben sana söyleyeyim.
yapmıyoruz hocam.
Ben
Serhan'ım.
Ama burada dirsekten bahsediyoruz hocam.
burada çok büyük bir şey yok yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Maç boyunca dirsek yiyorsun bir oyuncudan bahsediyoruz.
Burada da ben çok büyük bir şey görmüyorum açık konuşayım.
Şimdi eğer ki var olmasaydı.
Hocam sen sürekli başka yerlere kaynıyorsun. Gerek yok. Sahaya da alalım hocam.
Yok yok bak. Sağdan sahaya gireceğim şimdi.
He, sen otobüse geçtin hocam.
Şimdi var
Otobüse yapılanı ben
Bu olayın bu kadar
yeniden hatırlatayım.
kesinlikle hocam otobüse yapılan şey, ya böyle bir şey var mı ya?
ya faali bulunmadı. Yerinde yıl dönümü
Abi
Böyle bir şey var mı ya?
üzerinden geçildi. Onun için
Fenerbahçe'ye karşı organize olan, hala organize edilmeye devam eden bir nefret şeyi var sosyal medyada abi. Bu kadar olmaz yani şimdi. Sadece Fenerbahçe yok burada. Ligimizde sadece Galatasaray ile Fenerbahçe'den ibaret değil yani.
Ya herhalde canım ya hepsinde bir şey, bir kusur
hep onu söylüyordu zaten.
Yani şimdi ikili mücadelelerde art niyet olmadığı halde dahi iki futbolcu da topa müdahale etmek isterken Koray benden çabuktur.
çıkıyor, bir falso çıkıyor.
Daha çabuk davranır. Ben ondan ağır olduğum için hamleyi yaparım. O hamleyi geri çekme şansın yok. Orada Koray'ın bileğine basarım. Şimdi ne oluyor? Çok şiddetliyse kırmızı kart oluyor. Bizim suçumuz neydi abi?
Dirseğini niye basıyorsun?
Şimdi burada yine
Bileğine bastım.
Tam bileği bas.
görüntülere dönelim biz.
Dirsek değil, bileğine bastım.
İşte burada de...
Biz görüntülere dönelim mi? Konuyu dağıtmadan adım adım
Aa,
Burada ben bir şey
gidelim. Zaten
ya
göremiyorum ki zaten.
konuşacaksın.
Yani bu görüntüye göre anlaşılmaz ki.
biz bir şey söyleyeyim mi? Biz var ya sabahtan beri Okan Hoca'nın hareketini konuşuyoruz ama
Burada dirsek
Şimdi burada Mert'in bu tepkisi mi olayın büyümesine sebebiyet
Mourinho'nun oynattığı oyunu hiç konuşmuyoruz, biliyor musunuz?
Evet.
veriyor? Niye durdurulamıyor? Şimdi Mert'in tepkisini
Mert'in tek.
herhalde bir şey oldu yani.
diyorum ama bakın Mert yalnız değil bu konuda. Bu maç içinde Mert'in şu yaptığına benzer birkaç farklı hareket daha var. Onlar da ekrana gelecek. Onu da söyleyeyim yani. Olay Mert'in üstüne yıkılıyor gibi de ağlamasın kimse.
Mert bir de güzel bir çocuktur yani, iyi bir insandır, karakterli bir çocuktur yani. Ben çok seviyorum yani.
Benim dikkatimi ne çekti biliyor musun bu arada? Barış Alper'le yani milli takımdaki oyuncuların birbirlerini aslında milli takım oyuncuları bakmayın yine
Bir de milli takım arkadaşlar onlar ya.
Ama onlar ayırdılar birbirlerini.
birbirini tutuyorlar. Hep ayırdılar.
Aynen aynen tuttular.
Yok ayırmadılar. Nasıl ayırdılar? İrfan Can Kahveci.
Yok yok.
Hala
Ha.
Hayır, İrfan Can, Barış
Tabii
İrfan
Alper
birbirlerine tabii.
Osimhen'le tartışıyor ama mesela İrfan burada Barış İrfan'ı tutuyor.
ayırdılar yani. Barış.
İrfan Barış'la aynı şiddetle tartışmıyorlar.
Evet.
Ben ona dikkat ettim.
Tartışmıyor, çekiyor. Çok gördüm
Milli takım
O ayırmak
ben de öyle.
oyuncuları yine biraz birbirine şey yaptı yani daha sakin
amaçlı. Ayırmak amaçlı.
Türk oyuncular daha şeydi böyle.
davrandı.
Sadece aralarında milli takıma gitmeyen Mert Hakan var değil mi?
Ya Mert Hakan'ın da o da birazdan zaten görüntü arasında gelecek. Burada zaten İrfan Can Kahveci sarı kart gördü geldiği için ama işte herkes birbirini ayırmaya çalışan da çok fazla var ama arada ikili farklı tartışmalar çıkıyor, devam ediyor. Bu şekilde.
Ya burada şimdi ben biliyorum biraz da kusura bakmayın Osimhen'de de kabahat var. Ortalığı ver yansına çekiyorsun. Yani ne olmuş ya?
Sen kaç defa gördün Osimhen'i böyle?
Yüzün gözün mü? Beşiktaş maçında da neler?
Sen kaç defa gördün Osimhen'i böyle?
Yapma gözünü seveyim. Beşiktaş maçında da yaptı.
He?
Hiç pozisyon
Bakın
Kaç defa gördün?
yok, atıyor kendini habire.
Barış İrfan'ı tutuyor burada, görüyor musunuz? Eren yine tutuyor.
Evet, evet, evet.
Yani orada
Sen <clears throat> karta hiç dirsek yedin mi?
Yapma ya.
Allah'tan böyle
Yedim tabii, biz de top
Maç boyunca.
duyarlı
oynadık.
Ha.
evet.
futbolcular oldu da hadiseler büyümedi yani.
Hayır burada yani benim gördüğüm inanılmaz vardır bak, olmadı demiyorum ama yani böyle kendini takla attıracak kadar bir dirsek yok yani, olsa zaten yüzün dağılır yani.
Evet. Bakın Barış da İrfan birbirini tutuyor.
Yani her iki taraf için söylüyorum.
Mert Hakan o da tutuyor.
Ben Osimhen sadece suçlu demiyorum yani.
Eren yine aynı şekilde orada. Milli takım oyuncuları yine birbirini sakinleştirmeye çalışıyor. Daha sonra hakem geldi İrfan Can'a sarı kart gösterdi. Burada İrfan Can.
Mert'e niye göstermedi?
Mert çünkü sadece ayırdı, hiçbir şey yapmadı. Evet bak Mert'e özellikle bakalım burada.
Aha.
Mert Hakan Yandaş geldiğinde.
Hayır o şeyi diyor ya, Mert Hakan'a diyor ya.
Mert Hakan'a evet tartıştı.
Ha, göstermedi mi orada?
Yok burada görmedi. İrfan Can gördü. Ben sadece ayırdığını gördüm Mert Hakan'ın.
O sonrasından
Yoksa şuradaki her isme sarı kart versen zaten kaç kişi var?
Maç bitmez. Maç bitmez.
Baksana.
Sen onun ayırdığını gördüysen büyük adamsın. Tarihte çok nadir görülebilecek bir şey.
Bakın. Var şu an Mert Hakan hala yok ortada.
ilk defa ayırdı
Bakın Mert
İlk defa ayırdı.
yani.
Hakan hala yok.
İlk defa ayırdı.
Ekranda görüntü.
Ama
Mert Hakan hala yok ortada.
Yok, evet.
Mert Hakan girse zaten büyük ihtimal kart görür, kırmızı görür.
Hayır, niye kart görmedi dedi ya Serhan Türk az önce Mert Hakan için.
He, girse görür zaten. Olaylara dalacak çünkü.
Zaten olay burada soğumaya başlıyor artık. Osimhen uzaklaştı. Burada Barış İrfan'ı tutuyor. Eren ikisi sakinleştirmeye çalışıyorlar İrfan'ı. Daha sonra Mert Hakan geldi. Barış'la konuşuyor. İrfan'ı oradan çıkarmaya çalışıyor o da yine aynı şekilde. Bakın ne itme var ne kalkma, herhangi bir şey yok.
Yok bir şey yok burada canım.
İrfan'ı aldı giderken sonra İrfan kart gördü.
Ya abi Mert'in ne işi var orada? Mert Hakan'ın ne işi var orada ya?
Tabii yedek oyuncuların ne işi var orada?
Ya ne işi var orada ya?
O ayrı bir konu.
Ne işi var abi?
Doğru. O ayrı bir konu. Ona bir şey demiyorum.
Bir de uzak yerde oluyor. Şimdi ta nereden kalkıyorsun, koştura koştura gidiyorsun.
Tabii tabii. Doğru.
Ve biz Mert Hakan'ı her yerde göreceğiz.
Senin bütün takımlarımızdaki başkanlar ve yöneticiler tribüne oynarlar, dramatik beyanatlar verirlerse futbolcu ucuz
Şimdi burada görmeyeceğiz. Her yerde göreceğiz.
Maçtan önce herhalde maçtan önce hakemleri sen atarsan şeye, ateşin içine gayet normal.
bahaneyle onlar da tribüne oynar, gider her tarafa.
Ben sana söyleyeyim yine iyi kurtuldu bu maçtan sonra. Bu olaylar yani bence hafif. Allah göstermesin daha da fazlası olabilirdi. Yani çok gergin, daha da gerginlik olabilirdi. Bak tamam parladı. Osimhen dirsek yemiş. O ona sallıyor.
Oldu.
Bu ona kapandı sonra yani.
Başta hakem uymadı. Futbolcuların bu sinirine, bu gerginliğine uymadı.
Yani hakemlere de tamam evet hakemlere sallıyoruz da biraz da
Şeyde
Birkaç tane futbolcu da duyarlıydı.
yani yardımcı olmak lazım.
Rams Park'taki maç sonraki görüntülerini hatırlıyor musunuz? Sağa basıldı.
Nerede?
Galatasaray stadı basıldı.
Nerede?
Geçen sene.
Ha, maçtan sonra.
Evet, Ali Bey ve yöneticiler, oyuncular dışarı çıkmak istedi.
Tamam onu konuşuluyor zaten söyle.
Hani orada da olaylar oldu.
Senin
Onu söylüyor.
Yanlış, yanlışa yanlış diyeceksin yani.
hakemin soyunma odasında kaldı senin ya.
Gayet normal.
Bir sonraki görüntüye geçelim.
Federasyon başkanımız.
O zaten bir alem iş.
Osimhen'in çıkış anı. Osimhen oyundan alınıyor ve dışarı çıkıyor. Burada tabii yoğun tepkiler var Osimhen'e az önce yaşananlardan dolayı da. Yine yedek kulübesinden tepkiler var. Osimhen o hala öfkeli, tartışmalar, protestolar eşliğinde soyunma yedek kulübesine oturuyor. Burada yine öfkeli. Bu sırada tabii şimdi küfür olduğu için her şeyi sesli veremiyoruz sesli. Ama bu sırada Galatasaray taraftarı, deplasman tribünündeki taraftarlar Osimhen tezahüratları yapıyor. Osimhen oturduktan sonra tekrar çıkıyor. Onları doğru
Taraftarını selamlıyor.
Yapabilir, yapabilir.
alkışlıyor.
Bunda bir şey yok ki, gayet doğal.
Ve yine arkada bazı tepki gösteren taraftarlar var. Ardından yerine oturuyor.
Olacak, onlar da olacak.
O kadar da yok biliyor musun? Onlar oradaki olayları izliyor. Öteki taraf, yandaki olayları izliyor.
Ya bu tür adamlar Türkiye'ye böyle kaliteli adamlar gelsin.
Mert Hakan'ı izliyorlar.
Türk futboluna faydası var. Ben ne dedim?
Hocam biraz önce olay çıkartıyor diyor. <laughs> Şimdi diyorsun ki.
Osimhen'i ben bile dedim kıskandım dedim bak. Ben bile kıskandım dedim Osimhen'i yani. Şimdi bu tür adama böyle maç ne olursa olsun çıkmış adam gollerini de atmış. Biraz da alkışlamayı bileceksin yani.
İşte az önceki tartışma nedeniyle bu oyuncu değişikliğinde hararet arttı iyice, yukarı
Vallahi
Hocam biraz önce diyorsun ki galyana getirdi diyorsun.
çıktı.
Şimdi sen mi diyordun Kartal?
Bir
Ben dedim.
Biriniz mi?
dakika Serhan.
Yok Kartal diyor hocam.
Vallahi Ben dirsek atmaktan vazgeçtim.
Hocam Kartal diyor.
Ver yansın ne diyor dedim.
Serhan'a çift dalacağım.
Hocam dalalım, sıkıntı yok.
Ya
Yerden kayarak böyle.
Yok hocam şimdi tabii.
bak şimdi
Benim demediğim lafı. Bak Kartal söyledi. Ben öyle bir şey demedim.
oradaki olay, bak oradaki olay ne biliyor musun?
İşte olay buralara kadar gidiyor.
Oradaki olay Skriniar'ın dirseği falan değil.
Aha.
Oradaki olay Mert Müldür büyük ihtimalle bir kelime etti.
İşte biz de onu söylüyoruz işte abi.
Ondan dolayı.
Biz de onu, biz o söylediğimizde bir bak abi biz söylediğimizde birleşsek bak.
Ama sen diyorsun ki dirsek. Ya sen de dirsek diyorsun ya. Ne dirseği ya? Oradaki dirsekle adam ölür ya.
Şimdi herkesin gördüğünü, herkes
Hiçbir şey yok
Ercan o
kendi başına yorum.
ortada.
pozisyonun maç kaydından da bir görüntüsünü
Ya ben
Bir dakika abi, bir saniye
bulsana. O dirsek
göremedim yani.
abi.
var mı yok mu o konudan bir kurtulalım çıkalım biz de.
Herkesin gördüğünü herkes farklı açıdan yorumlarsa olmaz.
Ben çok büyük bir dirsek göremiyorum yani burada.
Hep beraber yorumlayalım. Bak şimdi Osimhen'in ne kadar düzgün bir adam olduğuna geldik ve ondan sonra yemiş olduğu darbeden değil, edilmiş olan laftan dolayı çıldırdığını dile getirdik.
Ya düzgündür, ben bir şey demiyorum ki düzgündür değildir diye. Olabilir tamam.
Serhancığım.
Bunun burasındayız yani.
Ben ona bir şey demiyorum canım. Sen diyorsun dirsekten diye.
Ben
Ben de diyorum ki pozisyonda çok böyle büyük bir dirsek yok.
Abi ben demedim. Ben diyorum ki bu adam dedim maç boyunca dirsek yedi dedim.
He, maç boyunca. Ya olabilir diyor.
Maç boyunca dirsek yedim. O dirsekten dolayı olmadım dedim yani.
Onu yemedi demem ben yani.
En son yediği dirseği de gördün.
Ama dirsek yani ilk kez Osimhen mi yiyor ya abicim?
Ha o bölüm için demiyorsun sen.
Yani ya ben maç
He.
Tabii tabii anladım tamam.
boyunca dirsek yedi diyorum ben. O bölümde zaten direkt bariz bir şekilde yedi dirseği.
Ya olabilir, ona ben de şey demiyorum dirsek yedi veya yemez diye.
Futbolun doğasında var mı? Futbolun doğasında var.
Ama onlar da yapıyor, hepsi yapıyor, her iki taraf da yapıyor yani.
Ne zaman konuşuruz? Oyuncu sakatlanınca mı konuşacağız bunu? Ya da yedek kulübesindeki oyuncunun saha içerisine girip oyuncu ayırma olayına karışmasını mı konuşacağız?
O zaman hakem önlemini alacak.
Bence onu konuşalım yani.
Yedek oyuncu ama yedek oyuncu giremez diye bir kaide yok.
Nasıl yok? He, girsin orada.
Yok. Hayır.
Ondan sonra ayırma hikayesine Barış'a maç
Yedek oyuncu saha içine, hayır, yedek oyuncu saha
Sen doğru bulmuyorsun.
sonrası.
Yedek oyuncu sahaya giremez diyorsun.
içine giremez diye bir kural yok.
Ya niye girsin abi?
Yedek oyuncu sahaya girer.
Hakem yok mu orada?
Var.
Kural gereği girer.
Hala ayırması için bir dakika.
Kural giriyor. Başkanlar da girer değil mi?
Hayır. Yedek oyuncu girer abicim.
Başkanlar da girer değil mi?
Bak o
Golden
Başkanlar da girer.
maç kaydında
sonra girmiyor mu?
Başkanlar da sahalara da girer.
Murat Aktaş'ın
Başkanlar giriyor zaten.
Ha.
yönettiği maç kaydından. Dirsek var mı burada?
başkanlar giriyor, hakemi de dövüyor.
Dirsek var mı? Deminki konu çok tartıştınız. Dirsek var mı yok mu? Birer cümle alalım. Bu konuyu kapatalım.
O yüzüne gelse gider o. Dirsek var ama yüzüne falan gelmiyor.
Tamam. Deminki o Mert
Dirsek var abi.
Var.
Dirsek var.
Müldür'le Osimhen arasındaki tartışmanın başlangıç anı bu.
Dirsek var.
Şimdi bak, pozisyonun devamında adamı kaçırdığını anladı.
Evet ama yüzüne falan gelmiyor. Dirsek var. Havada kalıyor dirsek.
Skriniar'la şey biliyorsunuz değil mi?
Adamı kaçırdığını
Osimhen'in davasını.
Ha, bir saniye.
anladığından dolayı eğer ki ayağınla, baldırıyla müdahale edebilse ayağını koyacak. Koyamayınca dirseği koymuş.
Evet.
Evet. Dirseği koymuş.
Dirsek var ama havada kalıyor. Yüzüne bir dirsek yok ama.
Gelmemiş ama evet.
Evet.
Tamam sen dirsek var diyorsun zaten bu pozisyonda Serhan Türksen de.
Ha, ben faul yok demem yani. Faul var ya da yok.
Skriniar'la Osimhen arasındaki konu şey.
Dirsek var ya.
Maske takma sebebi Skriniar'da ama burada ayıran isim de Mert'le aralarına giren ilk isim de Skriniar oldu yine.
Ya, tabii Skriniar. Aha.
O da mutlu değildir yani herhangi bir meslektaşına böyle bir durumda
Ne güzel işte abi.
Ya
Güzel bir şey.
bırakmaktan dolayı.
herhalde ya yani gidip de şimdi.
Mesela 7. dakikada o Saraya Fred'in yaptığı hareket mesela o görüntülerde var mı bizde? Şu an mevcut mu?
Şu an bu aktüel görüntüler, kamerayla çektiğimiz görüntüler.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden Barış'ın yakaladığı görüntüler arasında yok.
O bariz yani o görüntüde de zaten şey görüntüleri var. Televizyon görüntüleri var.
Evet.
Sara topu kurtarıyor. Fred arkadan ayağa sallıyor.
Evet, çok konuşuldu o da.
Bu da net bir şekilde.
Ya bunlar bak konuşuyoruz hakikaten. Bu çok gergin bir derbi. Yani olabilir abicim, olabilir.
Biz neyi konuşmuyoruz biliyor musun Kartal? Bak biz neyi konuşmuyoruz biliyor musun?
Ben kimi Galatasaray Fener muhabbeti değil yani.
Bak Kartal'ım biz Kartal'cığım,
Olacak yani, bunlar olacak.
Tabii canım.
Koray, Zafer Hocam biz şunu konuşmuyoruz ya.
Olacak yani.
Bu olayları konuşuyoruz, Mourinho'yu konuşuyoruz ama biz Fenerbahçe'nin bu sene derbi kazanmasını konuşamıyoruz.
Konuşuruz. Niye
Birazdan
Nasıl
onu konuşacağız
konuşuruz.
konuşamıyoruz abi? Bak hala bak.
abicim.
Birazdan konuşacağız.
Ama bunu Mourinho
Mourinho'yu.
Görüntülere devam edelim.
yaptı. Bunu Mourinho yaptı abi.
Tamam doğru.
Bunu Mourinho yaptı. Gitti Okan Hoca'nın burnunu sıkarak gündem değişti.
Mourinho'yu tabii ki konuşacağız. Bak yanlış. Bizde kimse demiyor ki doğru yaptı.
Daha önce zıplayarak diyerek değiştirdi. Yani buna benzer şeyler var. Biz bunları konuşmamız lazım.
Bak ben sana şunu söyleyeyim. Ya bir akıl...
Biz bunları konuşursak bunları çözeriz biliyor musun?
Hayır bak konuşalım. Ben şunu söyleyeyim.
Bak onları konuşursak bunları çözeriz.
Yani Jose Mourinho'nun çok böyle ruh halinin ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Şu yaptıkları hareketler düzgün düşünen bir insanın yaptığı hareketler değil. Yani bence bir akıl tutulması yaşanıyor yani. Sen çok doğru takımınla ilgileneceksin. Takımla ilgili sen takımını hazırlayacaksın maça.
Kartalım.
Yani gidip de rakip takımın hocasının mevzu, rakip takımın hocasının burnunu sıkıp canını acıtmak olmamalı. Tabii ki yaşanan yanlış.
Ama Okan Hoca suçlu oldu. Ben anlamadım. Okan Hoca geldi burnunu o şeyin Mourinho'nun elinin içine sokturdu.
Ama şu var. Ama Serhan'cığım bak. Serhan doğru bak bir şey var. Şöyle de bir şey var. Biz bilmiyoruz ama belki arada bir laf söyledi. Yani şimdi ben Mourinho'yu bak
He.
Evet.
görünen Mourinho'yu suçlu buluyoruz değil mi?
O konuya birazdan geleceğiz.
Mourinho suçlu. Ama Okan Hoca da belki laf söyledi, onu bilemiyoruz ki.
Ya, sen laf söyle ben sana gelip hareket mi yapayım yani?
Bence maç içerisindeki en önemli anlardan birisi.
Bu mudur? Bu mudur?
Bak ne diyorum?
Birazdan
Bu mudur?
Zaten
konuşacağız.
Bu mudur?
suçlu diyorum.
Ya abi neyi suçludur?
Kartal abi birazdan konuşacağız.
Mourinho'nun yaptığı zaten yanlış.
Aynı yere girmeyelim.
Ya sadece suçlu değil, suçludur diyeceksin.
Suçlu diyorum işte, suçludur değil, suçlu.
Birazdan hiç araya girmeyeceğim.
Ama diyorsun Okan Hoca da bunu söyledi.
İstediğiniz kadar suçlu suçsuz diyebilirsiniz.
Ama ya söylediyse, şimdi ya söylediyse, tamam ya zaten suçlu mu?
Olmaz öyle abi. Ya söylemediyse? Heh. Ya söylemediyse Kartal?
Fred Sara pozisyonu bir tek bu açıdan varmış.
Kardeşim Mourinho zaten suçlu diyorum,
Bir
Ama
hatalı.
dakika, bir dakika beni bir dinler misiniz?
sıktıysa değil, sıktı.
He?
Beni bir dinler misiniz?
Ya sıktıysa
Sıktıysa değil, sıktı.
Az önce söylediğim pozisyon.
somut olarak o
Sıktıyı söylemiyoruz işte.
Az önce söylediğim pozisyon.
şeyli
Gabriel Sara'nın pozisyonu.
Burada Gabriel Sara'ya bir temas var mı?
Seyredelim.
Penaltı olmalı mı Galatasaray'la? Bu konuşuluyor. Sosyal medyada özellikle Galatasaraylı hesaplar paylaşıyor bunu.
Bak sol ayağını kaldırıyor ve topu arkadan şey sallıyor, tekme sallıyor.
Burada bir...
topuğuna vurduysa penaltı.
Büyüteç olsaydı bakabilirdik. Baldıra temas var mı yok mu onu mu tartışıyoruz?
Topuğa vurduysa penaltı.
Evet şu an var mı? Penaltı mı bu yani?
Ya eğer baldıra temas varsa penaltının tarifi.
Vurduysa penaltı. Tabii.
Tamam şöyle devam edelim. Biraz daha devam edelim.
Göremiyor yani buradan zor.
Ne oluyor sonra? Gabriel Sara topa vuruyor. Top savunmaya da çarpıyor. Dışarı gidiyor. Köşe vuruşu kazanıyor sarı kırmızılılar.
Şimdi yakın şeyden bir görüntü olsa var mı?
Ya tabii çok.
VAR
Yani bak
Yakın açıdan.
kontrolü yapıldı. Buradan bir şey çıkmadı. Onu da hatırlatalım.
yapıldı mı var kontrol?
Evet.
Onlar birkaç açıdan seyretmiştir.
Diye tahmin ediyoruz.
Yani burada topuğuna zaten şey yapsa penaltı. Hakemin de şeyinde görmesi lazım hakem.
Hakemin önü çok açık.
Evet, görmesi lazım.
Ben rakip takımın
Şuradan hemen sorayım. Darbe varsa şutu bozuluyor mu Sara'nın?
bozuldu.
Ona da dikkat edelim burada.
Ayak havadaysa Koraycığım, futbolcu gol vuruşunu yaparken ayağı havadaysa sert darbeye gerek yok.
Hayır, burada bozuluyor mu bozulmuyor mu? Ona da dikkat edelim o açıdan diyorum.
Çok ufak bir dokunmayla dahi bozarsın onu.
Evet.
Yani burada şiddet beklemeyin diyorsun sen.
Şiddete hiç gerek yok.
Ama
Nihayetinde o vuruşu yapmasını
Evet.
şöyle de bir şey var. Bak dikkat edin, Sara bir itiraz da etmiyor yani.
engelliyor diyorsunuz.
Sara'dan bir şey de yok. Ya bir tepki de yok. Bak gidiyor korner atmaya gidiyor.
Ha, temas yok demek.
Yani bir darbe alsa bir futbolcu itiraz eder.
Temas yok.
Yani bir şey
Temas yok. Niyet var değil mi?
ay temas olmadı, niyet istediği kadar olsun ya.
Ha, niyet var. Aha.
Temas yoksa nasıl penaltı vereceğim?
Bak Serancığım, biz seni seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum.
Ben sana saygı duyuyorum. Ama
Hocam
Fikirleriniz ayrı olabilir.
senin fikirlerine saygı duymak zorunda değilim.
tamam, aynı şekilde benim de öyle hocam.
Ya herhalde canım, herkes ki
Çünkü
Ben de öyleyim. Ben de seni çok seviyorum. Ben de fikirlerine sahip
fikir özgürlüğü
biliyorum.
şey değilim.
varsa eğer, varsa.
Saygılı <laughs> olmuyorum.
Biliyorum.
Sadece dinliyorum hocam.
Ya ben rakip takımın yerinde olayım. Mourinho'ya ağzımı açmam biliyor musun?
Neden?
Çünkü Mourinho saha içi olaylara o kadar çok dahil oluyor ki kendi takımının konsantrasyonunu bozuyor.
Aynen Mourinho zaten bu ya.
Ben olsam bırakırım abi.
Tabii canım.
Mourinho saha içine odaklandığı zaman sizin için tehlikedir. Sayın rakipler.
Hocam Fenerbahçe büyüktür Mourinho'dan.
Ya herhalde canım, camialar hep.
Fenerbahçe her şeyden büyüktür ya.